Championship ekibi Southampton'dan beş virgül yedi milyon euroya bonservisi alınan Paul Onuachu, bordo mavili formayla on altı maçta bin üç yüz yedi dakika süre aldı ve on bir gol, bir asistlik skor katkısı verdi. Nijeryalı santrfor, kariyerindeki en sevindiği maçı ve unutamadığı golü açıkladı. Trabzonspor'da on bir golle en skorer oyuncu olan Paul Onuachu, kulüp dergisine dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bir futbolcunun yaşayabileceği en güzel şeyin kupa kazanmak olduğunu belirten otuz bir yaşındaki futbolcu, profesyonel futbolculuğun zor yanları var. İnsanlar, psikolojik ve fiziksel olarak ne çektiğinizi görmeden değerlendirme yapıyor dedi. Şampiyonlar Ligi finalinde gol atmak isterdim, zamanda yolculuk yapma şansı olsa herhangi bir Şampiyonlar Ligi finalinde oynamak ve gol atmak isteyeceğini dile getiren Onuachu, yılı fark etmez, herhangi bir finalde sahada olup gol atmak isterdim şeklinde konuştu. Hiçbir şey moralimi bozamaz, özel bir gücü olsa bir günlüğüne görünmez olmak isteyeceğini dile getiren deneyimli forvet, futbolcu olmasaydı ticaretle uğraşacağını söyledi. Hayat felsefesini ise hiçbir şey moralimi bozamaz sözleriyle özetledi. K O N Y A S P O R A attığım golü unutamam, kariyerindeki en sevindiği maçın Midtjylland formasıyla Manchester United'a karşı oynadıkları karşılaşma olduğunu belirten Onuachu, ancak kaybettiğimiz her maç beni üzer dedi. Nijeryalı forvet, unutamadığı golün ise Konyaspor'a attığı gol olduğunu ifade etti. Onuachu, Trabzonspor formasıyla on altı maçta on bir gol kaydetti. Mental olarak güçlü bir oyuncuyum. Antrenmanlarda dahi olsa takım arkadaşlarının umursamaz tavırlarının kendisini en çok sinirlendiren durum olduğunu belirten otuz bir yaşındaki futbolcu, sahadaki en güçlü yönünün mental dayanıklılığı olduğunu vurguladı. Golcü oyuncu, mental olarak güçlüyüm. Son saniyeye kadar mücadele eder, oyundan asla kopmam ifadelerini kullandı. Onuachu, en çok zorlandığı rakibin ise Virgil van Dijk olduğunu söyledi. Sıkı çalışın, mütevazı olun, oyun stilini savaşçı ve tutkulu olarak tanımlayan tecrübeli oyuncu, antrenmanlarda taktik çalışmalardan ziyade çift kale maçları tercih ettiğini kaydetti. Genç futbolculara tavsiyelerde bulunan Nijeryalı golcü, sıkı çalışın, hep mücadele edin ve mütevazı olun dedi. Ailesinden aldığı tavsiye, hayatındaki en iyi tavsiyeyi anne ve babasından aldığını söyleyen Onuachu, devam et, asla durma sözlerinin kendisine her zaman yol gösterdiğini belirtti. En büyük korkusunun sevdiği birini kaybetmek olduğunu dile getiren golcü futbolcu, hayatının en önemli gününü ise güzel eşimle evlendiğim gün olarak tanımladı.
Asla affetmeyeceği şeyin sahte arkadaşlıklar olduğunu da sözlerine ekledi. Takım içindeki en'leri, takım arkadaşlarıyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Onuachu, en şakacı futbolcunun Christ Oulai, en dakik oyuncunun Edin Visca, en disiplinli oyuncunun Arseni Batagov, en sessiz futbolcunun Mustafa Eskihellaç olduğunu söyledi. En hırslı oyuncu olarak Danilo Sikan'ı gösteren Nijeryalı forvet, en duygusal futbolcunun Stefan Savic, en iyi giyinenin Okay Yokuşlu olduğunu belirtti. En yakışıklı futbolcuları Felipe Augusto, Rayyan Baniya ve Tim Jabol Folcarelli olarak sıralayan Onuachu, en fazla yemek yiyen oyuncunun ise Rayyan Baniya olduğunu ifade etti.